Evet, şimdi arkadaşlar dördüncü örneğimize geçiyoruz. Dördüncü örneğimizde personel numarası dört olan personel ile aynı bölümde olan virgül on iki numaralı personelden daha çok maaş alan personellerin adı, soyadı, bölüm ve maaş bilgilerini listeleyen sorguyu hazırlayacağız arkadaşlar. Şimdi önce bu soruyu iyi anlamamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bir kere kişi personel numarası dört olan personel ile aynı bölümde olan kişileri bulacağız. Daha sonra bu kişiler içinden de bizim personel tablosundaki on iki numaralı personelden daha yüksek maaş alanları bulacağız arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. dört numaralı personelden daha yüksek maaş alan değil, on iki numaralı personelden daha yüksek maaş alan. dört numaralı personelle aynı bölümde olan arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Örneğimiz bu arkadaşlar. Bunu yapacağız birlikte. Hemen yapalım. Access'imizi açıyoruz. Oluştur diyoruz. Sorgu tasarımı. Buradan da S Q L görünümü diyoruz. Daha sonra arkadaşlar kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Önce arkadaşlar alt sorgularımızı oluşturalım. Öncelikle arkadaşlar dört nolu personelle aynı bölümde olanı bulacağız. Bunun için dört nolu personel önce bölümünü bulalım. Select bölümü bölümü from personel where personel no eşittir dört. Bu, bu neyi buluyor arkadaşlar? dört nolu personelin bölümünü buluyor. dört nolu personelin bölümünü buluyor. Nereden buluyor? Personel tablosundan. Bakalım, çalıştır diyelim. Gördüğünüz gibi bilgi işlem diye buldu. dört nolu personelin arkadaşlar bölümü bilgi işlemmiş. Şimdi başka neyi bulacağız arkadaşlar? Bir de on iki nolu personelin maaşını bulmamız gerekiyor. Şimdi onu da yazalım buraya. Altına yazıyorum onu. Select maaş from personel where personel no eşittir on iki. Biz şimdi neyi buluyoruz burada? on iki nolu personelin arkadaşlar maaşını buluyoruz. Nereden buluyoruz? Personel tablosundan. Tabii biz bunu bu şekilde çalıştırırsak çalışır mı? Çalışır dersek arkadaşlar S Q L deyiminden sonra karakter bulunur. Gerçi bunlar bizim alt sorgularımız. Şimdi arkadaşlar bu alt sorgularımızı bulduk. Şimdi arkadaşlar bunlar, bu verilere göre, maaş verisine göre ve bölüm verisine göre biz hareket edeceğiz. Öncelikle dört nolu personelle aynı bölümde olanları bulacağız. Bunun için arkadaşlar üst sorgumu yazıyorum. Yani ana sorgumu. Onun için üst kata çıktım. Birinci satıra. Ve bunu yapalım. Select adı, Soyadı da olsun. Soyadı, bölümü ve maaş bilgisini. From personel. Bu bilgileri arayacak. Ama neye göre arayacak? Bunu belirteceğiz. Onun için where diyoruz. Arkadaşlar bölümü eşittir diyoruz. Arkadaşlar şimdi bölüme göre yapıyoruz. Bunu ben buradan alıyorum. Şunun karşısına koyuyorum. Buradan ne bilgisi geliyordu bize arkadaşlar? Bölüm bilgisi geliyordu. Şimdi bölüm bilgisine göre bütün personelleri listeler bu. Hatta şöyle yapalım. Parantezi açtık. Parantezi kapattık arkadaşlar. Bu üstteki sorgumuz bizim neyi bulur? Şuradaki sorgumuz. Arkadaşlar dört nolu personelle aynı bölümde olan personelleri bulur. Şunu şuradan kaldırıyorum şimdilik. Önce bunu bir çalıştıralım. Çalışıyor mu diye bakalım. Çalıştır dedik. dört nolu personelle aynı bölümde olan personelleri listeledi. Gördüğünüz gibi. Yalnız buna e, personel kendisi de dahil. Mehmet Tek. Gördüğünüz gibi. Evet. Sıra geldi arkadaşlar. Bundan sonra on iki bu personelleri bulduk. Bu personeller içinden de on iki nolu personelden daha fazla maaş alanları. Yani sorgumuzu çalıştıralım. Şu personeller içinden on iki nolu personelden daha fazla maaş alanları bulmamız gerekiyor. Şimdi on iki nolu personel önce bir tablomuzdan bir bakalım. on iki nolu personele bakıyorum. Ali Babacan diyor burada. iki bin iki yüz T L maaş alıyor. Yani iki bin iki yüz T L'den yukarı olan maaşları bulacağız. Evet. Bu personeller içinden iki bin iki yüz T L'den fazla olan maaşları bulacağız. O zaman hangi personeller buradan gidecek? Veli Kara gider. Yani bu dahil edilmeyecek sorgumuza. Yani sorgudan atılacak. Başka Mehmet Tek gidecek. Kerim Zengin gidecek. Neler kalacak? iki bin iki yüzden daha fazla maaş olanlar kimler? Bu Ali Ak var. Ayşe Ay var. Enes Işık var. Şimdi S Q L görünümüne geçiyorum ve bunu, bununla ilgili sorguyu buraya yazacağım. Zaten yazmıştık. Sadece bunu oraya yapıştıracağım arkadaşlar. Evet, şöyle yapıştırdım. Yalnız bu bir alt sorgu. Onun için bunu da parantez içine almamız gerekiyor. Alt sorgularda arkadaşlar ne yapmamız gerekiyordu? Mutlak parantez içine almamız gerekiyor. Parantez içine aldık. Şimdi bir kriter belirleyeceğiz. Şimdi şuradaki sorgularımız bizim neyi arkadaşlar buluyordu? Bilgi işlem bölümünde çalışan, değil mi arkadaşlar? Personelleri buluyordu. Şimdi bu personeller içinden de arkadaşlar on iki nolu personelden daha fazla maaş alanı bulduracağız. Bunun için and diyoruz. And dedikten sonra arkadaşlar maaş diyoruz ve büyüktür diyoruz. Evet. Ve maaşı büyük olanlar anlamında. Şuraya kadar bilgi işlem bölümünde olanlardı ve maaşı on iki nolu personelden büyük olanlar arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sadece üç kişi kaldı. Ve bu sorgumuzu da arkadaşlar kaydediyorum. Kaydet diyorum. Yine tek sorgu, tek satır alt sorgusu arkadaşlar bu. Bunu da yazıyorum. Örnek üç.